Özellikle kademeli emeklilik meselesi için mecliste, komisyonlarda yapılan her açıklama değerli. Her açıklama mutlaka yarın öbür gün gerek Cumhur İttifakı'nda, gerek AK Parti'de, gerek bakanlık tarafında bir yasa olarak karşımıza tekrar çıkabilir arkadaşlar. Sayın Mehmet Tahtasız, C H P Çorum Milletvekili. Kendisi komisyonlarda, yine mecliste, kürsüden kademeli emeklilik meselesini sık sık gündeme getiriyor. Hatta şöyle videosu var, onu da paylaşacağım şimdi sizlerle. Bir günle on yedi yıl emeklilik mahkum ettiniz. Kademeli emeklilik bekleyen vatandaşlarımız hakları olduğu halde emeklilik başlangıç sayılmadığı için staj ve çıraklık mağduru size hakkını helal etmiyor diyerek bir açıklama yapmış. Güzel bir konuşma yapmış. Gelin bu konuşmayı beraber dinleyelim. Bir de gerçekten mecliste bütün muhalefet milletvekillerinin ve zaman zaman hatta Cumhur İttifakı içinden, hatta Milliyetçi Hareket Partisi içinden yapılan bu açıklamalar çok değerli. Umuyoruz yarın öbür gün bunlar bize yasa olarak geri dönecek arkadaşlar. Görüşürüz.
Sayın Bakan, kıymetli milletvekilleri, ülkemiz yüksek enflasyon, büyük bir kamu borç stoku, istikrarsız büyüme, dengesiz gelir dağılımı, yüksek işsizlik gibi ciddi sorunlar içine düştü. Giderlerimiz israfla, har vurup harman savuran politikanızla o kadar artmış ki topladığınız vergiler ödediğimiz faizlere dahi yetmez oldu. yirmi üç yıl önce bu sözleri AK Parti'nin ilk Maliye Bakanı rahmetli Kemal Unakıtan meclisteki ilk bütçe sunumunda aynen bu şekilde söyledi. Çok haklıydı. yirmi üç yıl sonra bilemezdi ki A K P daha kötüsünü yapacak. Cumhuriyetin kazanımları şeker, çimento, tekel gibi yüzlerce fabrikaları, şirketleri, yeraltı, yerüstü tüm zenginlikleri ve madenlerimizi sattınız. Bütçemiz buna rağmen iki trilyon yedi yüz on iki milyar açık verdi. Bunu da, bunları da ek vergi ve cezalarla kapatmaya çalışıyorsunuz. Sayın Bakan, ekonomik kriz yok diyorsunuz ama geçinemediği için ek işte çalışan birçok memurumuz ve emeklimizin olduğunu biliyorduk. Dün akşam öğrendik ki ülkede başsavcı, bakan yardımcıları da ek işte çalışır olmuş. Sayın Bakan, tek bildiğiniz vergi toplamak, yeni vergiler yaratmak, yarın mazota iki T L daha zam geliyor. Hayırlı olsun. Vergide adaleti sağlayamıyorsunuz. Çok kazananın vergisini affederken garibana katmerli vergi yüklüyorsunuz. Trump'a yaranmak için A B D mallarındaki yüzde yetmiş oranında ek vergiyi kaldırıyorsunuz. Sunumunuzda çok şükür kur korumalıdan çıktık diyorsunuz. Sanki kur korumalı faiz Osmanlı'dan kaldı. Bu bela gözünden ışık saçan Bakan Nebati'den ve enflasyon sebep faiz sonuç diyen Ekonomist Cumhurbaşkanı'ndan kaldı. Ülkemize kur korumalı faizin bedeli bir nokta sekiz yüz trilyon, bu halkın vergileri alın terini bir avuç zengine verdiniz. bir Mart iki bin on iki tarihinde Cumhurbaşkanı Erdoğan ne dedi?
Para tıpkı bayrak gibi, tıpkı milli marş gibi bir ülkenin gücünü, itibarını, bağımsızlığını simgeler. Paranın itibarı o milletin itibarıdır. Çok doğru. Şimdi sizlere soruyorum. Ülkemizi ve Türk liramızı kim itibarsızlaştırdı? Ülkemizin en büyük parası iki yüz T L piyasaya ilk çıktığında iki bin dokuz yılında yüz otuz dolara denk gelirken bugün beş dolar etmiyor. iki yüz liramız on altı yıl önce yüz yirmi beş dolar, yani beş bin iki yüz altmış beş lira değer kaybetti. iki bin dokuz yılında tüm banknotlarımızın toplamı değeri üç yüz seksen beş lirayken on dokuz kilo iki yüz elli gram kıyma alabiliyor ama bugün sadece altı yüz gram kıymayı zor alıyoruz. Paramız pul oldu, itibarımız yerle bir oldu. Ülkemiz vatandaşı yurt dışına çıkarken vize dahi alamıyor. Sayın Bakan, AK Parti hükümeti yirmi üç yılda başka bir şeyler daha yaptı. Ne yaptı? İşsizlikte, yoksullukta, gelir adaletsizliğinde Avrupa'da birinciyiz. Yüksek faizde Avrupa birincisi, dünya ikincisiyiz. En yüksek enflasyona sahip beş ülke arasındayız. Hukukun üstünlüğün ülkeden yüz on sekizinci sıradayız. Basın özgürlüğünde yüz seksen ülke arasında yüz elli dokuzuncu sıradayız. Bugün sabah Çorumlu hemşerim yazar Soner Yalçın dahil altı gazeteciyi gözaltına aldınız. Sayın Bakan, fakirden alıp zengine verdiğiniz bu sistemde seksen altı milyonun yüzde ellisi açlık sınırının altında, yüzde sekseni yoksulluk sınırı altında yaşama mahkum ettiniz. Onlar size hakkını helal etmiyor. Ürünü tarlada kalan köylümüz, çiftçimiz, savcılar, bürokratlar, bakan yardımcıları ikişer üçer maaş alırken işsiz gezen gençlerimiz, açlık sınırının altında maaşa mahkum ettiğiniz emeklimiz, asgari ücretlimiz, geçinemeyen dul ve yetimlerimiz size hakkını helal etmiyor. Bir öğün yemek vermediğiniz, sabahın karanlığında okula gitmek zorunda bıraktığınız, yurt bulamayan, parasızlıktan üniversiteye gidemeyen öğrencilerimiz, bir milyon atanamayan öğretmenimiz, üniversite sınavında sorularını çaldığınız, yazılı sınavda Türkiye sıralamasına giren ama mülakatta elenen öğretmenlerimiz, gençlerimiz size hakkını helal etmiyor. Bir günle on yedi yıl sonra emekliliği mahkum ettiğiniz kademeli emeklilik bekleyen vatandaşlarımız, hakları olduğu halde emeklilik başlangıcı saymadığınız için staj ve çıraklık mağduru size hakkını helal etmiyor. Bağkur primini, dükkan kirasını, yanında çalışanın maaşını ödeyemez duruma düşen esnafımız size hakkını helal etmiyor. İflas isteyen, işçi çıkartmak zorunda kalan, üretimini yurt dışına kaydıran sanayicimiz de size hakkını helal etmiyor. Sayın Bakan, şunu bilin ki bu halkın içine düştüğü yoksulluğun sorumlusu sizlersiniz ve bu, bunun bütün vebali boynunuzadır.